Yaz tatilindeydik. O gece küçük kardeşim Emir'le birlikte evimizin balkonunda oyun oynuyorduk. Hava serindi, gökyüzü turuncuya dönmüştü. Oyuncak uçağımı Emir'e uzatırken içeriden gelen televizyon sesi dikkatimizi çekti. İçeri girdiğimizde babam haberleri açmıştı. Ekranda köprüde tanklar, askerler vardı. Ne olduğunu anlayamıyordum ama annemin yüzü endişeliydi. Dedem sessizce ayakta duruyordu, gözlerinde kararlı bir ifade vardı. Yanıma gelip diz çöktü. Elini omzuma koydu ve şöyle dedi. Bu millet bu bayrağı kolay kazanmadı evladım. Şimdi birlik olma zamanı. O an içimde tanımlayamadığım bir şey hissettim. Birden dışarıdan kalabalık sesleri yükselmeye başladı. Pencereden baktım, insanlar ellerinde bayraklarla sokaklara çıkıyordu. Kadınlar, erkekler, yaşlılar, gençler, herkes bir aradaydı. Bir şey oluyordu ama bu korkutucu değil, umut vericiydi. Babam üstünü giydi, bayrağını aldı. Annem ona sarıldı, sessizce dua etti. Küçük kardeşim Emir de ona sıkıca sarıldı. Biz evde kalacağız dedi annem ama dualarımız seninle. Balkona çıkıp dışarı baktım. Kalabalık büyüyordu. Herkes omuz omuzaydı. Bayraklar dalgalanıyordu. O an içimde bir sıcaklık hissettim. Sanki kalbim o insanlarla birlikte aynı anda atıyordu. İlk kez böyle bir duyguyu tattım. O gece dedemin dizine başımı koyarak uyudum. Saçlarımı okşarken kulağıma fısıldadı. Bu millet birliğini unutmazsa hiçbir karanlık onu yıkamaz. Kendimi güvende hissettim. Sabah güneş doğduğunda her şey daha bir parlaktı sanki. Pencereye çıktım. Sokak yine sakindi ama kalbim bambaşkaydı. Sanki büyümüştüm. O günden sonra her on beş Temmuz'da defterime bir Türk bayrağı çizerim. Kırmızı kalemimle büyük bir özenle boyarım. Çünkü o gece bir milletin kalbi aynı anda çarpmıştı. Ve ben bunu hiç unutmadım.